Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harita yaptım ve 10 onay aldı ve dünyalar arası yarışmaya katıldı haritam arkadaşlar. Haritamı size açıkça şöyle göstereceğim. Kör Savaşı yayın ya aman Kör Savaşı Felaket adlı böyle bir harita arkadaşlar. Şimdi ben size şöyle ayrıntılı olarak göstereyim. Max alayım, hızlı hızlı göstereyim. Şimdi arkadaşlar ben buna emek verdim. Gerçekten hani zor oldum. Buradan eğer hani aldıysanız burada saklanayım diye. Aslında her yerde saklanabilirsiniz. Buradan böyle geçen ve burada da ortada olan yıldızımız var. Burada sular var. Öyle dekorasyon olsun diye koydum. Aynı yer böyle. Arkadaşlar bu harita yayınlanacak. Eğer hala Brawl Stars'a devam ediyorsanız arkadaşlar lütfen benim haritamı girip oynayın. En sonunda da beğendim ve beğenmedim var. Ona tıkladığınızda 10 jeton daha alıyorsunuz. Lütfen arkadaşlar benim haritam birinci olsun. Gerçekten emek verdim. İnşallah evet dersiniz. Şimdilik görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.